Aynen.
Anladım. Geçmiş olsun kardeşim.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
Bağlandığın için teşekkür. Anladın mı Ayşe?
Sabahın Sultanı Seda Sayan'da Ayşe'nin bir bir sevgilileri ortaya çıkarken Ali öyle bir hamle yaptı ki bunu kimse beklemiyordu. Hatta Seda Sayan dahi ağzı açık bu hareketi izledi. Ali bugün stüdyoya geldi ve seni kimseye yar etmem diye dercesine Ayşe'yi elinden tutup dışarı çıkardı. Ve daha sonra sen ne Hasan'ından bahsediyorsun ne İkram'ından bahsediyorsun. Sen çocuklarına nasıl üvey baba sevgi göstereceksin dedi. Ve bugün Ali Ayşe'yi bir kez daha sevdiğini ifade ederek onu kıskandığını belirtti ve herkesin elinden içinden tutup çıkardı onu. Seni kimseye yar etmem ben dedi. Sen benim karım ve çocuklarımın anasısın. Seninle onca geçmişimiz var. Bak burada sesimi çıkarmıyorum. Eve gidince bunları tek tek konuşacağız dedi ve bitti.